Merhabalar sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir sektör haber programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum Peri Aygün. Peri Aygün bir tarot uzmanı. Hoş geldiniz Peri Hanım.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, ilk olarak Peri Aygün kimdir? Bu tarot serüvenine nasıl başladı? Biraz bize onlardan bahseder misiniz?
Hı hı. Tabii. Ben Peri Aygün. Yaklaşık olarak iki buçuk üç yıldır tarot sektöründe hizmet veriyorum. Ama hizmet veriyorum derken de özel danışmanlık değil. Daha böyle toplum bilincine hitap eden, daha böyle kolektife açılımlar yaptığım bir kanalım var. Oradan hizmet sunuyorum. Normalde işletme yönetimi mezunuyum ama daha böyle spiritüel konular, maneviyat beni kendine çok çektiği için ki yükselenimin de yengeç olmasından kaynaklı böyle bir durum var. İşte iki buçuk üç yıldır tarotla ilgileniyorum ve bu alanda hizmet sunuyorum.
Evet, e, tarotun ne olduğunu bize biraz anlatabilir misiniz?
Hı. Tabii şimdi tarotla alakalı en büyük yanılgı aslında tarotun bir kehanet aracı gibi görülmesi.
Nedir tarot?
İşte kahve yanına açılan kartları görüyoruz ya da kafe köşelerinde işte kırk elli liraya tarot bakılır gibi konunun çok basitleştirildiğini ve hafifle, hafife alındığını görüyoruz aslında ve bu bize tarotla alakalı ne kadar yanlış bir e, algı olduğunu gösteriyor. Aslında tarot resimlerle ve simgelerle bir evreni yorumlama aracıdır ve biz bunun için kullanırız aslında tarotu. Tarot böyle oluşturulduğu dönemde zamanın ilim sahipleri işte bilginin sözlerle aktarılması değil de daha böyle e, simgelerle, resimlerle anlatılması gerektiğini düşündüğü için tarotu bu şekilde tasarlamışlar. Buradaki maksat da aslında e, tarotun daha böyle e, bilgilerinin gizli kalması amacıyla bu şekilde olmuş diyebiliriz. Orta Çağ sonlarında aslında açığa çıkıyor tarot. İşte böyle on dördüncü on beşinci yüzyıl zamanlarına denk geliyor tahmini olarak. Bir dönem psikolojik destek amaçlı da kullanıldığını görüyoruz, biliyoruz tarihçesinde. Ama içinde bulunduğumuz yüzyılda yeni başlayan bir akımla birlikte tarotun aslında biraz vizyonunun oynandığıyla görüyoruz. İşte daha böyle fal, kehanet aracı gibi kullanılarak günümüze kadar geliyor bu akımla birlikte ve bu şekilde seyrediyor genel bir algı olarak. Bunları düzeltmeye çalışıyoruz aslında elimizden geldiğince. Çünkü tarot bir fal ya da kehanet aracı değil. Ee, biraz daha içeriğine bakacak olursak, e, hani tarot için ne dedik? Aslında evreni yorumlarken bize yardımcı olan bir araç. Simgeler ve resimlerle yapar bunu tarot. Ve e, yaşama baktığımız zaman da dört temel unsurdan oluşur esasen. Nedir işte? Ateş, hava, toprak, su. Şimdi bu elementler evrende var, insanda var, varoluş, e, yaratılış olarak ve tarota baktığımız zaman tarotta da var. Buradan neyi çıkartıyoruz? Tarot aslında esasen e, evrene ve insana hitap eden bir şey. Ve e, bu dört temel unsur tarotun içinde fazlasıyla var.
Nasıl karşımıza çıkıyor tarotta? İşte bu elementlerin her biri farklı gruplarda karşımıza çıkıyor. Kısaca hemen onları da değineyim.
Lütfen.
Mesela ateş elementi tarotta değnekler serisi olarak karşımıza çıkar ve e, bize ilhamı, girişkenliği, yaratım gücünü ifade eder. Hava elementi tarotta kılıçlar serisi şeklinde karşımıza çıkar ve e, daha entelektüel tarafımızı, e, mantıksal yönlerimizi ifade eder. Toprak elementine bakacak olursak, e, toprak elementi tılsımlar şeklinde karşımıza çıkar ve e, sağlamlığı, dayanıklılığı, daha maddesel, fiziksel dünyayı ifade eder ve son olarak da su elementi tarotta karşımıza kupalar serisi şeklinde çıkar ve duygusal yönlerimizi, sezgilerimizi ya da bilinçaltımızı temsil eder. E, bunun dışında ne söyleyebiliriz tarotla ilgili? İki ana gruptan oluşur. Küçük sır ve büyük sır şeklinde ve biz bunları birleştirdiğimiz zaman toplamda yetmiş sekiz kart şeklinde karşımıza çıkar tarot. Bunlar yani söyleyebileceğim genel olarak teknik konular şeklinde. Başka ne diyebiliriz? E, tarot aslında insanın kendine tuttuğu bir aynadır. İnsanın kendine e, ya da içeri dönmesine yardım eder diyebiliriz. Tarotu gelecekten haber almak ya da geleceğe bir yolculuk olarak görmemeliyiz de tarotu daha içimize bir yolculuk olarak görmeliyiz. Hatta e, yeri gelmişken tarot destesinden de biraz göstermek istiyorum.
Lütfen bahsedelim, onu diyecektim. yetmiş sekiz karttan oluşuyor dediniz.
Evet, böyle bir deste yetmiş sekiz karttan oluşuyor. Örnek bir iki tane gösterelim. Mesela Joker kartı nereye tutayım? Şöyle kamera görecek şekilde Joker kartı bize e, sıfır enerjisini verir.
Kameranız, evet.
Burada Joker resmedildiği gibi aslında bir uçurumun kenarından düşecek gibidir ama bunun farkında değildir. Daha deneyimsizdir. Yeni bir şeylere atılmanın heyecanını yaşar. Ee, hiçbir tecrübesi yoktur ama bir o kadar da ilhamı ve heyecanı vardır ve yeni yeni serüvenlere adım atmak istiyordur ama kartın enerjisi dediğim gibi sıfırdır. Bunu şununla bağdaştırırız. Bizler de dünyaya geldiğimiz zaman tecrübesiz, deneyimsiz ve sıfır enerjisindeyizdir. Burada bir de Joker'in e, yanında bir köpek var.
Evet.
O böyle bacaklarından, paçalarından tutup onu sanki durdurmaya çalışıyor gibi bir durum. Çünkü Joker burada uçurumun kenarında ve başı daha böyle yukarıya, gökyüzüne doğru, umutlarına doğru bakıyor aslında ve önündeki tehlikeyi görmüyor gibi sanki. Buradaki köpek de sezgilerimizi temsil ediyor ve e, hani gitme, oraya adım atma, bak seni bir tehlike bekliyor gibi bir vurgu veriyor aslında. Peki e, Joker'in buradaki e, serüveni nedir? Tek tek tarot destesinde bütün kartları gezecektir ve her bir kartta farklı tecrübeler, deneyimler yaşayacaktır.
Hmm.
Biz buradan neyi görürüz? Hani dedik ya tarot aslında insana hitap eden, evrene hitap eden bir şeydir. Bizler de dünyaya geldiğimiz zaman sıfır enerjisindeyizdir ve e, Karşımıza ilk çıkan kişi, ilk tanıdığımız kişi annemizdir. Joker'den sonra gelen hemen ikinci kartımız burada anneyi temsil eden aslında Azize'dir. Azize'ye dönüp baktığımız zaman burada evet genel olarak bir anne figürünü temsil eder ama bununla birlikte sezgisel yönlerimizi, daha böyle e, manevi yanlarımızı vurgular ve burada Azize iki sütunun önünde oturmaktadır, siyah ve beyaz olarak. Bu işaretler de bize e, dualiteyi ve kutsal dengeyi temsil eder. Kadın ve erkek dengesini temsil eder ya da eril dişil dengesi, iyilik ve kötülük dengesi gibi e, durumları temsil eder ve Azize bunun önünde oturan, bu dengeyi korumaya çalışan bir koruyucudur aynı zamanda gibi örneklerle açıklayabiliriz.
İyi kötü dengesi.
Tabii ben şu an kabaca bahsettim ama daha detaylı e, öğrenebilmek için mutlaka bunun eğitimini <laughs> almak gerekiyor.
Ee, tarot bir e, fal değildir dediniz. TAROTU faldan ayıran şey nedir?
Evet.
Bir de e, kehanet aracı diyemeyiz. Yani tarot geçmişe yönelik bir şeyler söylemez değil mi bize?
Evet evet kesinlikle. Şimdi fal dediğimiz olay daha böyle kadere bağladığımız bir şey aslında. Nedir işte falda bir yorum yapıldığında sanki biz olduğumuz yerde duracağız. Orada söylenen şeyler kendiliğinden gerçekleşecek ve gelip bizi bulacak, biz de orada teslim olmak zorunda kalacağız gibi değişik bir falgısı, e, algısı var falın. <laughs> E, halbuki kaza ve kader sınırları içerisinde ve cüzi irademizle biz önümüzdeki seçenekleri pek tabii yönlendirebiliriz, şekillendirebiliriz. Ve bu özgür irademizle yol aldığımız süreçte tarot bize bir yol haritası sunar. Şöyle bir örnek vereceğim. Mesela bilmediğiniz bir e, ilin bilmediğiniz bir ilçesine gezmeye gitmek istiyorsunuz. Hatta gittiniz diyelim. Hiçbir şey araştırmadan gittiğinizde orayı sadece işte deneyimleyerek keşfedersiniz ve bir şeyleri gözünüzden kaçırma ihtimaliniz vardır. İşte belki çok ünlü bir mekan vardır da bilmediğiniz için oraya gitmezsiniz. Daha farklı yerlerini tecrübe edip dönersiniz. Ya da gitmeden önce güzel bir araştırma yaparsınız. Kültürel zenginlikleri, tarihi geçmişi, gezilecek, görülecek yerleri vesaire. Bir de elinize güzel bir yol haritası alırsınız ve hatta turistik bir harita diyelim, daha iyi olur. Oraya gittiğiniz zaman her şeyi elinizle koymuş gibi bulursunuz. Çok daha keyifli bir e, gezi, bir deneyim yaşamış olursunuz. İşte tarot tam olarak bu elimizdeki yol haritası diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz şartların, koşulların ne olduğunu bize gösterir ve daha doğru, daha e, farkındalıkla ilerlememizi sağlar. Yani durumların görülesi bir hale gelmesini de sağlıyor diyebiliriz aslında. Falı e, buradan tarotta bu noktada ayırabiliriz.
Evet, yani geçmişten de bir haber vermez, gelecekten de bir haber vermez.
Evet, evet.
İnsanın içsel dünyasını mı aydınlatır?
Evet, evet, kesinlikle.
Bir noktada bir kılavuz mu olur?
Evet, kesinlikle.
Evet, tarota nasıl başladınız ve neden bunu seçtiniz?
Hı. Şimdi bu konuya daha böyle kişisel deneyimlerimden yola çıkarak e, değineceğim. Şöyle aslında e, insanlar dünyaya gelirken bir amaç üzerine geliyor. Artık bunu birçoğumuz biliyoruzdur diye düşünüyorum. Nedir? Kendini tanımak ve kendini gerçekleştirmek. Yani biraz şuna da değineceğim. Şimdi e, dönüp toplumumuza baktığımız zaman aslında anne ve babalarımız daha böyle maddi telaşeler, koşturmacalar falan derken hayatın işte o yoğun temposuna kendini teslim etmiş bir durumda ve çocuklar büyürken e, anne babadan kendini tanımak üzere bir destek alamayabiliyor. Daha böyle hayatın içine kendimizi atarak tanımaya çalışıyoruz vesaire. Hatta ve hatta birçok insan daha kendini tanıyamadan, ne istediğini fark edemeden göçüp gidiyor. Bu konuda kendimi ben şanslı görüyorum açıkçası. Çünkü yirmili yaşlarımın başlarına doğru böyle bir arayış içerisine girdim ve kendimi tanımaya çalıştım. Dedim ki yol nereye gidiyor? Ben ne istiyorum hayattan? Ben nasıl biriyim bir kere? Bunun cevabını bulmam gerekiyordu. İşte tam olarak böyle bir dönemde tarot karşıma çıktı ve aldığım tarot danışmanlıkları beni inanılmaz aydınlattı. Kim olduğumla yüzleştim, içimdeki arazları gördüm ya da işte karanlık taraflarımı gördüm vesaire derken tarot bana yardımcı oldu. Ve bunları yaşarken de inanılmaz bir heyecan hissediyorum tabii içeride. Şimdi bu e, konunun bir tarafı. Bir de şöyle bir şey var. Benim normalde astrolojik haritamda Ay burcum Başak. Şimdi Ay dediğimizde bir haritada e, bize duygusal alanda nerede rahat ettiğimizi gösterir ve Başak da şöyle bir vurgu getirir. İşte e, bir şey üretiyorsanız onu diğerleriyle paylaşmak zorundasınızdır. Topluma hizmet etmek zorundasınızdır. Bildiklerinizi aktarmak zorundasınızdır. Bir Başak bunu yapmadan hayatta mutlu olamaz. Başak bir şeyleri paylaştıkça, işte hizmet ettikçe e, kendini iyi hisseder. İşte bu ay ve Başak'ı birleştirdiğimiz zaman benim haritamda bildiklerimi aktarmak, bildiklerimi paylaşmak gibi bir durum açığa çıkartıyor ve Ee, bu tarotla kendimi tanıma sürecimde de içeride hissettiğim o heyecanı dedim ki herkes bilmeli. Bunu herkes tanımalı, tecrübe etmeli ve herkes kendini bilmeli, tanımalı. Bu yüzden aslında e, bu alana doğru yöneldim. İşi gücü bıraktım. Dedim ki ben buraya hizmet etmeliyim. Ondan sonra da başladık zaten. İki buçuk üç yıldır bu alanda hizmet veriyorum.
Çok güzel, mutlu olduğunuz bir şey yapıyorsunuz her şeyden önce.
Evet, evet.
Peki e, Peri Aygün'e insanlar nasıl ulaşabilir?
Bana Instagram adresimden ve YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz kolaylıkla.
Evet, videomuzun altında da e, zaten Instagram hesabı ve YouTube hesabı geçmekte.
Evet.
Evet, e, Peri Hanım'la çok güzel bir e, program gerçekleştirdik. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi saygıdeğer izleyicilerimize ve yarenlerime şunu söylemek isterim. E, tarotu gelecekten haber almak için kullanmayın lütfen. Tarotu kendinize yardım edebilmek için kullanın. Kendinize yardım edin. Bir de şöyle bir şey daha ekleyeceğim. Eğer e, benim gibi tarot okuyuculuğu yapmak isteyenler varsa mutlaka astroloji tabanlı tarot eğitimi almalarını tavsiye ederim. Çünkü e, donanımın çok iyi olması lazım. Hı. Neden derseniz vereceğiniz danışmanlıklar çok hassas bir konu. Yani siz küçük bir şey söyledim sanarsınız ama karşı tarafın dünyasına çok büyük bir yere değinir.
Evet.
O yüzden bu konuda hem hassas olmalarını hem de olabildiğince donanımlı olmalarını tavsiye ederim.
Tekrar bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir tarotçuyla, bir tarot serüvencisiyle birlikte olduk bugün, Peri Aygün. Bir başka programda daha birlikte olmak dileğiyle esenlikle kalın.